Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Almanya ve Kuzey Avrupa'da, yani Danimarka, İsveç, Finlandiya ve Norveç gibi ülkelerde sinemanın ilk adımlarını, öncülerini ve bıraktıkları izleri konuşacağız.
Hı hı.
Genelde sinemanın başlangıcı denince akla Fransa gelir. Ama size şaşırtıcı bir detay, Almanya'da Max Skladanowsky, Lumière kardeşlerinin meşhur Paris gösteriminden bile bir ay önce bin sekiz yüz doksan beş yılının Kasım ayında Berlin'de kendi geliştirdiği aygıtla hareketli görüntüler sergilemişti. Şaşırtıcı değil mi?
Evet evet, bu hep göz ardı edilen bir bilgi. Skladanowsky teknik olarak bir ilke imza attı, şey politikacıları falan çekti. Ama e, sinemayı Almanya'da gerçekten hareketlendiren isimlerden biri, belki de daha önemlisi Oskar Messter oldu.
Messter, evet, onun katkıları daha somut galiba.
Kesinlikle. Friedrichstrasse'de bir apartman katını stüdyoya çevirip bin dokuz yüz yılı civarında çok ilginç bir şey yaptı. E, Bir bisiklet yarışında pedallara odaklanan bir yakın plan çekim.
Aa, bu önemli işte. Sinemanın görsel dilinin gelişimi açısından.
Tam olarak öyle. Yani basit bir kayıt değil, bilinçli bir kadraj tercihi. Hatta gramofonla ses senkronizasyonu denemeleri bile yaptı. bin dokuz yüz iki tarihli Salome veya bin dokuz yüz altıdaki Meissen porselenleri gibi filmlerle. Tabii bunlar çok ilkel denemeler ama vizyonu gösteriyor.
Yapım tarafı da boş durmuyor tabii o sırada. Paul Davidson gibi isimler var. Projection A G Union'u kuruyor.
Evet, büyük şirketleşme başlıyor. Ama ilginç bir gelişme de Danimarka'dan geliyor. Nordisk Films.
Hı hı, Nordisk. altı Kasım bin dokuz yüz on ikide Berlin'de bir bildiri yayınlıyorlar değil mi? Biraz manifesto gibi.
Aynen öyle. Adeta biz bu işi ciddiye alıyoruz, sanatsal yapacağız, büyük yazarlarla çalışacağız diyorlar. Bu sinemaya yönelik entelektüel bir iddia ortaya koymaları açısından önemli.
Tiyatronun devi Max Reinhardt bile sinemayla ilgilenmeye başlıyor bu dönemde. Hugo von Hofmannsthal gibi önemli yazarlar senaryo yazıyor. Mesela El Kızı bin dokuz yüz on üçte.
Evet, tiyatro dünyası sinemayı hem küçümsüyor hem de potansiyelini fark ediyor. Nordisk'in iddiası o kadar büyük ki bin dokuz yüz on iki yapımı Atlantis filmi için gerçek bir gemiyi batırmaktan çekinmiyorlar.
İnanılmaz. O dönem için ne kadar büyük bir prodüksiyon hamlesi. Sırf görsel etki için.
Kesinlikle öyle. Bu, sinemanın artık sadece tiyatroyu kaydetmek olmadığını, kendi başına bir gösteri sanatı olduğunu kanıtlıyor. Ve tabii ki bu dönemin Almanya'daki en büyük yıldızı, Danimarkalı Asta Nielsen.
Ah evet, Asta Nielsen muazzam bir figür.
Yönetmen eşi Urban Gatt ile Almanya'ya geliyor ve Ölüm Dansı bin dokuz yüz on iki gibi filmlerle bir anda fenomen oluyor. Yani öyle bir popülerlik ki Birinci Dünya Savaşı sırasındaki siperlerdeki Alman askerleri kadar Fransız askerlerinin de cebinde onun fotoğrafı bulunuyor.
Vay canına. Düşünsenize, düşman askerlerinin bile hayran olduğu bir ikon.
Şair Apollinaire'nin dediği gibi o her şeydir sözü durumu özetliyor sanırım.
Tam olarak Max Reinhardt yönetmenliği de deniyor bu arada ama.
Evet, bir Venedik Gecesi bin dokuz yüz on dört var, ara yazısız çekilmiş ilginç bir deneme. Sonra Korfu'da çektiği Mutlu İnsanlar Adası bin dokuz yüz on dört. Ama pek gişe yapmıyor galiba bunlar.
Pek başarılı olamıyor yönetmen olarak. Mucize bin dokuz yüz on dört ise elle renklendirilmiş, çok pahalı ama zarar eden bir proje oluyor. Belki de Reinhardt'ın sinemaya asıl katkısı yetiştirdiği Paul Wegener gibi oyuncular oldu.
Wegener deyince de akla hemen Praglı Öğrenci geliyor. bin dokuz yüz on üç.
Evet, Stellan Ryen'ın yönettiği, Wegener'in başrolde olduğu film. Çok önemli. Faust temasını, yani ruhunu şeytana satma motifini işliyor ve ayna görüntüsü aracılığıyla kişilik bölünmesi temasını ele alıyor. Hani o doppelganger motifi.
Bu tema o dönem Almanya'sındaki ruh haliyle de ilgili sanki, değil mi? O modernleşme sancıları, kimlik arayışları.
Çok doğru bir nokta. Wegener, Henrik Galle'nin yönettiği bin dokuz yüz on dört yapımı Der Golem'de de başrolde. Prag efsanesinden uyarlanan bu film, canlanan kilden heykel motifiyle adeta Frankenstein'a ilham veriyor.
Ve bin dokuz yüz on altı tarihli Homunculus dizisi var bir de. Yapay insan ve onun diktatörleşmesi teması, yıllar sonra yaşanacakları ürkütücü bir şekilde haber verir gibiydi sanki.
Kesinlikle. Hitler habercisi yorumları bile yapılıyor bu dizi için. Çok karanlık ve öngörülü temalar bunlar.
Savaş sonrası dönemde ise Alman sinema endüstrisi U F A gibi dev şirketlerle iyice güçleniyor. Hükümet desteği falan da var tabii işin içinde. Propaganda amaçlı biraz da.
Evet, U F A, Universum Film Aktiengesellschaft, endüstriyi domine etmeye başlıyor. Ernst Lubitsch tarihi filmleriyle Carmen bin dokuz yüz on sekiz, Madame du Barry bin dokuz yüz on dokuz uluslararası başarı kazanıyor. Genç Fritz Lang senaryolar yazıyor, Floransa'da Veba gibi.
Ve zirve, bin dokuz yüz on dokuz tarihli Doktor Caligari'nin Muayenehanesi. Robert Wiene'nin yönettiği bu filmle o meşhur dışavurumcu akım başlıyor. İçsel korkuları, kaygıları, bozuk perspektifler, abartılı dekorlarla yansıtan o stil.
Tam bir çığır açıyor Caligari. Alman sinemasının altın çağının başlangıcı sayılır bir nevi. Almanya'da bunlar yaşanırken kuzeydeki komşuları Danimarka ve İsveç'te de sinema kendi özgün kimliğini buluyordu.
Evet, Kuzey Avrupa'ya geçelim biraz da. Bu ülkeler arasında zaten tarihsel, kültürel bağlar güçlü. Sinemalarında da benzer temalar görüyoruz sanki. O meşhur kuzey melankolisi, doğa-kent çatışması, bastırılmış duygular.
Aynen öyle, ortak bir duygu dünyası var.
Danimarka'da Ole Olsen'ın bin dokuz yüz altıda kurduğu Nordisk Films, kısa sürede Avrupa'nın Pathé'den sonra ikinci büyüğü oluyor. Çok erken ve çok güçlü bir başlangıç.
İlk filmleri Aslan Avı bin dokuz yüz sekiz olay yaratıyor ama hayvan hakları nedeniyle yasaklanıyor.
Evet, gerçek bir aslan avı çekiyorlar ve bu büyük tepki topluyor. Ama teknik yeniliklerden de geri kalmıyorlar. Beyaz Esire, bin dokuz yüz altı gibi filmlerde bölünmüş ekran gibi teknikler deniyorlar.
Ve bin dokuz yüz on tarihli Uçurum filmiyle Asta Nielsen o meşhur vamp kadın imgesini, yani femme fatale karakterini yaratıyor. Bu da sinema tarihi için önemli bir arketip.
Kesinlikle Nielsen'ın yarattığı karakterler çığır açıcıydı. Forst Holger Madsen'in Gökyüzü Gemisi bin dokuz yüz on beş ise erken dönem bilim kurgu örneklerinden biri. Mars'a yolculuk falan anlatıyor.
Bir de Benjamin Christensen var tabii, çok yenilikçi bir isim.
Evet, Esrarengiz X bin dokuz yüz on üç filminde stüdyo dışında gece çekimleri yapıyor, ışık gölge kullanımıyla atmosfer yaratmada çok başarılı. Daha sonra İsveç'te çektiği Haksan, Büyücü bin dokuz yüz on sekiz ile zaten kült bir filme imza atıyor.
Danimarka'da bir de güldürü ikilisi var, Sandström ve Madsen, Laurel ve Hardy'nin öncüleri gibi.
Aynen, Fyrtårnet og Bivågenen olarak biliniyorlar, çok popülerlerdi. Tabii ileride büyük bir usta olacak Carl T. Dreyer de bu dönemde yetişiyor Danimarka'da.
İsveç'e bakarsak Charles Magnusson ve Svenska Bio şirketi öncü rolü oynuyor. Belki de ilk kadın yönetmenlerden Anna Hoffman Uddgren bin dokuz yüz on birde Strindberg uyarlamaları yapıyor.
Evet, İsveç sineması da çok güçlü başlıyor. Georg af Klercker ise Aşkın Zaferi, bin dokuz yüz on altı gibi filmlerde alan derinliğini, yani hem öndeki hem arkadaki nesnelerin net göründüğü o tekniği ustaca kullanıyor. Görsel olarak çok yetenekli bir yönetmen.
Ve işin ilginci, İsveç bir Aralık bin dokuz yüz on birde sinemaya devlet sansürünü getiren ilk ülke oluyor. Bu da enteresan bir detay.
Evet, sinemanın toplumsal etkisinden çekinmeye başlıyorlar demek ki. Victor Sjöström ve Mauritz Stiller gibi İsveç sinemasının devleri de bu dönemde parlamaya başlıyor tabii. Onların hikayesi ayrı bir konu.
Finlandiya ve Norveç'te durum biraz daha farklı galiba. Gelişim daha yavaş.
Evet, biraz daha geriden geliyorlar. Finlandiya'da ilk kurmaca film bin dokuz yüz yedide çekiliyor. Kaçak içki üreticileri ama iç savaş üretimi sekteye uğratıyor. Stiller gibi yetenekler İsveç'e gidiyor bu yüzden.
Norveç'te de ilk filmler bin dokuz yüz sekiz civarında ortaya çıksa da üretim sınırlı kalıyor. Peter Lykke Schist gibi isimler var ama mali zorluklar yaşıyorlar. Bir de bin dokuz yüz on üçte hükümet denetimi başlıyor.
Doğru, bu iki ülkede sinemanın tam anlamıyla serpilmesi için biraz daha zaman gerekecekti ama yine de ilk adımlar atılmıştı.
Gördüğünüz gibi sinemanın ilk yılları sadece Fransa ve Amerika'da değil, Almanya ve Kuzey Avrupa'da da büyük bir heyecan ve e, yenilikçilikle geçmiş. Teknik denemelerden yakın plan, ses denemeleri, gece çekimi, derin temalara, kişilik bölünmesi, yapay insan, toplumsal eleştiri, dışa vurumculuk kadar birçok önemli adım atılmış bu coğrafyalarda.
Kesinlikle. Bu öncü yönetmenler, yapımcılar, yıldızlar sadece kendi ülkelerinin değil, tüm dünya sinemasının şekillendiren, hani derler ya, temelleri attılar. Bugün izlediğimiz birçok türün ve anlatım biçiminin kökleri aslında o ilk yirmi yıla, bu bölgelerdeki çalışmalara da dayanıyor.
Peki şöyle bir düşünelim o zaman, dinleyicilerimiz de düşünsün. O ilk filmlerdeki Golem gibi yapay varlıklar veya Asta Nielsen'in canlandırdığı o güçlü, kural yıkan kadın karakterleri, bugünün süper kahramanlarından yapay zeka hikayelerine kadar popüler kültürdeki hangi figürlerin habercisiydi acaba?
Çok güzel bir soru. Ya da İsveç'te o kadar erken başlayan devlet sansürü, günümüzdeki içerik denetimi ve ifade özgürlüğü tartışmalarına nasıl bir pencere açıyor? Üzerine düşünülecek çok şey var aslında.
Kesinlikle.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.